Biz bugün çekim yaptık Çiftçi T V için. Sevgili Sevgi Antalya'dan arkadaşım, Allah razı olsun. Biricik anacığım bu güzel yılların evinin önünde bize gözlemeler yedirdiler. Çok özel bir yer burası. Hiç bilmediğim otlarla tanıştım. Lütfen ilk fırsatta buraya gelin. yirmi bir Ağustos'ta da burada incir festivali var. Susuz incir yetiştiriyorlar. Kekik, defne, o, neydi o? Şamlı mıydı neydi?
Çalma.
Çalba diye bir ot. Ağrıları geçiren, bilmem işte üşütmeleri geçiren. Her Şaban kardeş bize hepsini anlattı. Bir beyefendi var. Vallahi gençlere taş çıkartır bir beyefendi.
Şaban'ın abisi Durmuş Yılmaz diyecek.
Şaban'ın abisi Durmuş. Ee, Durmuş'u durmadan dinledik arkadaşlar. <laughs> Tamam mı? Çünkü çünkü Durmuş Bey hem iş yerinde çalışmış, ondan sonra da gitmiş dağlardan kekik toplamış.
Daha anlatacağım yarısını anlatmadım.
Kazandığı paralarla ev yapmış kendisine, harika burada. Yani para yok, iş yok, bahane yok. Çalışan adam her yerde ekmeğini taştan çıkarıyor. Gerçekten ben de işsiz kalırsam senin yanına geleceğim.
Beklerim ben döşeme altında ev.
Tamam mı?
Ben döşeme altında oturuyorum.
Toplayacağım. Tamam. Zeytininden incirine her şey ve buranın güzelliklerini Çiftçi T V'de seyredeceksiniz inşallah. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Benim kızım.
Hadi anam canlı yayın devam ediyordu. Eyvah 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 eyvah.
Ne güzel, ne güzel. Adresi de söyledik.
Hoşçakalın.